Öncelikle hepinize Sosyal Öğretmenim kanalından merhabalar canlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir üniteye giriş yapacağız. Ee, ünitemizin ismi İlk ve Orta Çağ'da Türk Dünyası. Benim en sevdiğim ünitelerden bir tanesi, zaten sesimden de belli oluyordur diye düşünüyorum. Şimdi diğer e, önceki videolarımda zaten hep hatırlatmam gereken şeyleri hatırlatıyorum. Yani kanalıma abone olur musunuz vesaire falan, bunları geçmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu benim en sevdiğim ünite ve size farklı bir şey söylemek istiyorum. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Ee, sadece okuldaki sınavlardan yüksek notlar almak için değil de gerçekten Türk tarihini canı gönülden en derinliklerine kadar anlamak için bakın. Tamam mı canlar bu üniteye ve bu derse? Zaten böyle baktığınız müddetçe de e, sınavlardan da yüksek notlar alacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu Çin'in tarihi değil, bu anlatacağım şeyler. Bu Bizans'ın tarihi değil, bu bir herhangi bir Avrupa ülkesinin tarihi değil, bu bizim tarihimiz. Ve senin bunu çok iyi bir şekilde başta bir Türk vatandaşı olarak en iyi şekilde bilmen gerekiyor. Anlaşıldı mı? Kendimi e, anlatabildim diye düşünüyorum. Bu arada çok fazla vaktinizi aldım. Bunun için özür dilerim. Hemen derse giriş yapıyoruz canlarım. Hemen başlayalım o zaman Türk adının anlamıyla. Türk adının anlamına baktığımızda Uygurlar Türk adını kudretli ve kuvvetli olarak nitelendirmişlerdir. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde e, Türk adını olgunluk çağı olduğunu söylemiş. Çinlilere baktığımızda şöyle düşünün canlar, Çinliler ve Türkler Orta Çağ döneminde sürekli bir mücadele halinde. E, bu yüzden Çinliler Türklere ne söylemiş? Miğfer demiş. Türk adını miğfer olarak nitelendirmiş. Miğfer ne demek? Savaşlarda askerin e, başına taktığı bir tür kıyafet gibi bir şey arkadaşlar. Ama savaşta kullanıldığını unutmayın miğferin. Çinliler ve Türkler mücadele halinde dedik. Bu şekilde bir bağlantı kurarsanız en azından her şeyi ezberlemek zorunda kalmazsınız. Ziya Gökalp zaten siz geçen sene sekizinci sınıfta daha doğrusu Ziya Gökalp'i duydunuz. Osmanlı'nın fikir akımlarından olan Türkçülüğün savunucularından birisiydi kendisi. Ziya Gökalp de Türk adına ne demiş? Türeli kanun, nizam sahibi demiş. Vámbéry ise şöyle söylemiş, şöyle bir açıklama yapmış canlar. Yörük kelimesi nasıl yürümekten geliyorsa Türk kelimesi de türemekten geliyor demiş. Lütfen bunları unutmayın. Ders kitabınız bunları almış. Bunun dışında bir şey bilmenize bence gerek yok. O yüzden hemen devam edelim. Türkiye adına bakalım. Bakalım günümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti'nin ismi nereden geliyor? Türklerin yaşadığı yer anlamına gelen Türkiye ismine ilk olarak altıncı yüzyıla ait Bizans kaynaklarında rastlanmıştır. Ben burayı size vurguladım. Çünkü burası testlerde, soru bankalarında karşınıza çıkabilir. O yüzden lütfen dikkat edin. Türkiye ismine ilk olarak nerede rastlanmış? Bizans kaynaklarında. Orta Asya denilen coğrafi bölge kastedilmiş baştan, daha sonraları ise e, Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan bölge için kullanılmıştır. Türklerin Anadolu'yu yurt edinmesinden sonra da Türkiye adı bu topraklar için kullanılmıştır canlar. Türklerin ana yurduna bakacağız. Yani bizim ana yurdumuza bakacağız. O yüzden iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor.
Türklerin anayurdu Orta Asya'dır. Doğuda Kingan Dağları, bakın görüyorsunuz doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, kuzeyde Sibirya düzlükleri, güneyde ise Hindikuş ve Karanlık Dağları ile çevrilmiş bir bölge Orta Asya. Türkler için de çok çok önemli. Şimdi bu Orta Asya'da karasal iklim e, hakim. Karasal iklim ne? Kışları aşırı soğuk oluyor, yazları aşırı kuraklıklar yaşanıyor. E, hatta Gobi Çölü'nü de örnek olarak vermişler ders kitabınızda. Karasal iklimin hüküm sürmesi birçok şeye sebep oluyor. Biz şimdi bunları göreceğiz. Hemen bakalım. Bozkırların zor koşullarının Türklerin dayanıklı ve savaşçı bir karaktere sahip olmasına sahip olmalarında etkili olmuştur diyelim canlar. E, Türkler biraz daha dayanıklı ve savaşçı oluyor. Tarımın çok sınırlı yapılmasından ne dedim ben size? Kışları zaten aşırı soğuk oluyor, yazları kuraklık oluyor. Bu yüzden tarım e, yapılması tabii ki de sınırlı, imkansız gibi bir şey. Bu yüzden onun yerine temel geçim kaynağı hayvancılık oluyor. E, kalkıp da buradaki insanlar tarım yapamıyor diye fabrikalara gitmeyeceğine göre geriye ne kalıyor? Hayvancılık yapacak canlar. Şimdi şöyle düşünün. Coğrafi şartlardan dolayı Türkler hayvancılık ile uğraşıyordu değil mi? Türkler yine hayvanlarının otlaması için, daha verimli otlaklara gitmek için yazın serin olan yaylalara gidiyor. Zaten yazın büyük bir kuraklık var, o zaman ne yapacaklar? Efil efil yaylalara çıkacaklar. Kışın da çok soğuk olduğu için biraz daha sıcak ve kuytu olan alçak ovalara yerleşecekler canlar. Lütfen bunu unutmayın. Karasal iklimin hüküm sürmesinin e, bu yorumları gerçekten çok önemli. Şimdi gelelim kültürlere. Anav, Kelteminar, Afenesyova, Andronova, e, Karasuk ve Tagar kültürünü göreceğiz. Ben tabii ki e, bu dersleri size anlatırken birkaç öğretmenin de videosunu izliyorum. Yani onları da sıkı takipteyim. Kelteminar çok fazla söylenmiyor canlar ama ders kitabınız vermiş ve siz, siz bunu bilmek zorundasınız. O yüzden Kelteminar'ı da açıklayacağız. Orta Asya kültür bölgelerine baktığımızda Anav kültürüyle başlıyoruz. Anav kültürü Orta Asya kültürleri içinde en eski tarihli olandır. E, eski kelimesi zaten dört harf, Anav da dört harf. Aklınıza buradan gelebilir. Yani saçma geliyor olabilir bunlar size ama bana bu şekilde çağrıştırıyor. Umarım sizlere de e, bir şey sağlamış olurum, bir kolaylık sağlamış olurum. At ilk defa bu kültürde görülmüştür canlar. Anav kültürü, tekrar ediyorum, Orta Asya kültürleri içinde en eski kültür ve at ilk defa bu kültürde görülmüş. Kelteminar'a geçtiğimizde hemen geçelim. Kelteminar kültürü Ceyhun Nehri'nin Aral Gölü'ne döküldüğü delta bölgesinde yaşayan toplulukların oluşturduğu bir kültür. Bu kültürü oluşturan insanlar avcılık ve balıkçılıkla uğraşıyor ve yerleşik hayat e, sürmüşlerdir diyeceğiz. Şöyle aklınıza gelebilir canlar. Şimdi Kelteminar e, zaten nehrin yanında olduğu için insanlar neyle uğraşacak? Balıkçılıkla uğraşacak.
Şimdi benim aklıma şu şekilde geliyor. Kelteminar, kalamar geliyor aklıma. Kalamar nerede olur? Denizde olur. O zaman bu insanlar balıkçılıkla uğraşmıştır diyebiliyorum. Bence en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu kültürün insanların balıkçılıkla uğraşmış olması. O yüzden kalamar, balıkçılık, deniz falan aklınızda bir şekilde getirirsiniz diye düşünüyorum. Üçüncü olan kültürümüz Afenesyova kültürü, Türklere ait en eski kültürdür. Şimdi diyeceksiniz ki bana, hocam o şey değil miydi Anav? Şimdi arada küçük bir ayrım var, tamam mı? Orta Asya kültürleri içinde en eski kültür Anav kültürü, Türklere ait en eski kültür Afenesyevo kültürü. Tamam mı canlar? Bunları karıştırmazsınız. Zaten e, bu konu biraz ezber gibi gelebiliyor, geliyor olabilir size. E, ama sorular çözerek pekiştireceğinize eminim. Afenesyevo kültürünün temsilcileri olan bu topluluk yerleşik hayata geçtikten sonra çanak çömlek yapımında ve keçe işçiliğinde ileri gitmiştir. E, bu keçenin fotoğrafı zaten birebir olarak ders kitabınızda da verilmiş. Keçe işçiliğinde ileri gittiklerini unutmayın. Afenesyeva kültürü Türklere ait en eski kültür. Kelteminar dediğimde aklınıza balıkçılık geliyor. Anav kültürü dediğimde e, atın ilk defa burada görülmüş olması, bir de Orta Asya'nın en eski kültürü olması geliyor. Afenesyeva ve Anav'ı lütfen karıştırmayın. Şimdi Andronova kültürüne geçtik. Andronova dediğim anda aklınıza ne gelecek? Tunçtan ve altından yapılmış eşyalar ilk defa bu kültür çevresinde bulunmuştur. Ön Türkler tarafından oluşturulmuştur bu kültür. Ön, ön Türk ne demek? Göktürklerden önce yaşayan Türkler. Yani eski Türkler olarak düşünebilirsiniz canlar bunu. Zaten bu yüzden de tarihçiler yerleştikleri yerden dolayı Andronova kültürünü meydana getiren insanları Türklerin ilk ataları olarak kabul etmişlerdir. Andronova kültürü de bu bakımdan çok çok önemli. Diğer bir kültürümüz Karasuk kültürü. Karasuk Nehri çevresinde ortaya çıkmıştır. Adını buradan aldığını zaten anladık. Demir ilk kez bu kültür çevresinde ortaya çıkmıştır diyeceğiz. Ben size dersem ki tunçtan ve altından yapılmış eşyalar e, hangi kültürde? Andronova. Demir dersem ne diyorsunuz? Karasuk diyorsunuz. Harikasınız. Altıncı ve son kültürümüze bakıyoruz. O da Tagar kültürü. Orta Asya kültürlerinin en genç ve gelişmiş olanıdır. Ee, sorular çözerek pekiştireceğinizi düşünüyorum dediğim gibi. Çünkü herhangi bir kodlama yöntemi yok bunlar için. Keşke yardımcı olabilseydim sizlere. Şimdi canlar, ders kitabınızda bu kültür bölgelerinden bahsederken İskitler de çok fazla geçiyor. Biraz bunu da açıklayayım sizlere. Ayrı bir şekilde verilmemiş ama e, içerik olarak almış, ele almış yani. Bu yüzden bilmemiz gerekiyor. İskitlerin diğer bir ismi Sakalar. Buraya geleceğim bu arada. E, bu saçma şey neden burada duruyor diyebilirsiniz. Sırayla gideceğiz şimdi. En ünlü hükümdarları Alp Er Tunga'dır. Şimdi bu Alp Er Tunga bir yerde daha geçiyor. İskit Pers Savaşları İranlıların Şehnamesinde anlatılır. Şehnameyi kim yazdı? Firdevsi yazdı. Ve bu Şehnamede İskitlerin başında olan kişinin başında olan kişiden Afrasyap olarak bahsediliyor.
E, bu Afrasyap kim tabii ki de canlar? Alp Er Tunga. Şehname'de bahsedilen Afrasyap kimmiş? Alper Tunga'ymış. İskitlerin en ünlü hükümdarı kimmiş? Alper Tunga'ymış. Harikasın. Şimdi ünlü Amazon kadın savaşçılarının İskit kadınları olduğu iddia edilir. Bu hep böyle şey gelir işte, Amazon kadınları hep yabancı olarak e, aklımıza gelir. Aslında Türkler. Burada da Türk kadının gücünü görüyoruz. Ne yapmışlar? İskit Pers savaşlarında erkeklerinin çoğu ölen İskit kadınları Persleri de savaşmaya devam etmiştir. İşte Türk kadınının gücü. Altın ve gümüş işçiliğinde ustalaşmışlardır. Onlar bozkırların kuyumcuları olarak bilinirler. Bu da bize neyi gösteriyor zaten? Altın ve gümüşte ustalaştıklarını gösteriyor bu nitelendirme. Şimdi gelelim bu saçma olan yere arkadaşlar. Hiç saçma gelmeyecek. Yani umarım öyle gelmez. Şu destanı İskitlere aittir. Bu destanlar çok önemli. Sınavlarda da karşınıza çıkacaktır zaten. E, şu destanı İskitlere aittir diyor ya. O zaman İskitlerin diğer bir ismi neydi? Sakalardı. Hemen böyle bir bağlantı kuruyorsun. Diyorsun ki aa, Saka diye bir su markası var. <laughs> Hemen aklına bu geliyor. Ay tutamadım kendimi, güldüm. Neyse, aklınıza gelebileceğini düşünüyorum. Saka su markasına e, aklınıza getirirseniz Sakalara ait şu destanınız da aklınıza gelir canlar. Şimdi Asya Hun Devleti'nin bayrağını görüyoruz burada. Ders kitabınızda da aynı şekilde verilmiş. Bayrağını gördükten sonra şimdi devletle ilgili bilgilere geçelim. Zaten çok net bir şekilde özetleyeceğim size. Dersi iyi bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Orta Asya Hun Devleti, diğer bir ismiyle Büyük Hun Devleti. Tarihte bilinen ilk Türk devleti milattan önce iki yüz yirmide kurulan Asya Hun Devleti'dir. Zaten İç Asya'da kurulan Türk devletlerine neyle başladık biz? Asya Hun Devleti ile başladık. Bu da tarihte bilinen ilk Türk devleti olduğunu zaten bize gösteriyor. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman. O zaman bilinen ilk hükümdarı Teoman'sa kurucusu olarak da kim ele alınıyor? Teoman. E, mantığımız bu kadar basit. Şimdi başkent neresiymiş? Ötügen'miş. Ötügen bizim ana vatanımız, kutsal toprağımız bizim. O yüzden bilmemiz lazım. Zaten birçok eski Türk devletinin de başkenti Ötügen olarak göreceğiz. Şimdi Teoman döneminde çok önemli bir şey oluyor ve Türkler Çinlilerden, ay çok pardon Çinliler Türklerden korkup upuzun bir Çin Seddi yapılıyor. Böyle dünyada sayılı olan yapılardan bir tanesi, hatta şey de söyleniyor. Uzaydan bile görülüyormuş. Yani bilmiyorum, ben görmedim ama olabilir tabii ki de yani. Çok büyük çünkü. Teoman döneminde Çin Seddi yapıldı diyeceğiz. Çinliler bizden korktular ve Çin Seddi'ni yaptılar diyoruz. Daha sonra Teoman'dan sonra Metehan başa geçiyor. Metehan döneminde birkaç tane önemli bilgimiz olacak bizim. Bak ne yapmış biliyor musun Metehan? Türk kökenli ve Türkçe konuşan toplulukları Hun hakimiyeti altında toplayarak Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayan ilk hükümdar olmuş. Biz burada zaten neyi görüyoruz? Metehan'ın milliyetçi bir e, karaktere sahip olduğunu görüyoruz. Diğer bir önemli özellik Büyük Hun Devleti'nin, yani diğer bir ismiyle Asya Hun Devleti'nin, bunlar aynı devletler arkadaşlar, karıştırmayın.
E, en parlak dönemini kim yaşatmış? Metehan yaşatmış. Bir de bu dönemde e, bu Metehan için aslında en önemli şeylerden bir tanesi bilmemiz gereken, Mete Türklerdeki ilk ordu teşkilatını kurmuştur. Onlu sistem, hani var ya bu onbaşı, e, yüzbaşı, binbaşı şeklinde ilerliyor, artık devamını bilmiyorum. Yıldızlar artıyor bir şekilde. Mete'nin tahta çıkışı günümüzde kara kuvvetlerinin kuruluş tarihi. Milattan önce dokuz olarak kabul edilir. Bu görmüş olduğunuz amblem Türk Kara Kuvvetleri'ne bağlı şu an günümüzde e, askerlerimizin üniformalarında yer alır. O yüzden bence çok anlamlı bir bilgi, çok güzel bir bilgi. Mete'nin tahta çıkışı olarak kabul ediyoruz. Adam onlu sistemi bulmuş. Adam ilk ordu teşkilatını kurmuş. Biz ona sahip çıkıyoruz. Biz onu atamız olarak gördüğümüz için ne yapıyoruz? Amblemimizde bile Metehan'ın tahta çıkış tarihinin yazıyoruz Kara Kuvvetleri'nin kuruluşu olarak. Gerçekten tüyleri diken diken ediyor ya. Metehan Çin Seddi'ni aşarak Çin'i yenmiş. Ancak Çin'e yerleşmektense Çin'i vergiye bağlayarak geri çekilmiştir. Şimdi bana diyeceksiniz ki hocam, e, şu ara, bu arada şunu da hatırlatayım size. Çin Seddi hangi dönemde olmuştu? Teoman döneminde. Çin Seddi'ni aşan kişi kim? Metehan. Çin'i vergiye bağlayan kişi kim? Metehan. Karıştırmayacaksın. Çin Seddi'ni gelmiş aşmış adam. Neden içeri girip de yerleşmemiş oraya? Çünkü bunun tek bir sebebi var. Çok önemli bir yorum bu. Kalabalık Çin nüfusu arasında asimile olmamak için geri çekilmiştir. Asimile ne demek? Bir milletin kendi ben, benliğini kaybetmesi. Yani biz bu kalabalık Çin nüfusunun arasına girsek, Türkler az tabii o dönemde, e, girsek ne olacak? Bu sefer Çinlilere benzemeye başlayacağız ve bizim milli kimliğimiz kaybolacak. Metehan'ın da buradan ne kadar milliyetçi bir karaktere sahip olduğunu görüyoruz. Ne içinmiş? Vergiye bağlanıp geri çekilmesi kalabalık Çin nüfusu arasında asimile olmamak için. Harikasın. Metehan'dan sonra Ki-ok başa geçiyor. Babasının Çin'i baskı altında tutma siyasetini devam ettiriyor. Ki-ok Metehan'ın oğlu. E, İpek yolunun kontrolünü de ele geçiriyor. Zaten Kiok'tan sonra arkadaşlar e, devlet doğrulamıyor. İşte bu Çinli prenseslerin entrikaları vesaire falan e, Büyük Hun Devleti yıkılışa geçiyor. Çok önemli bir yer var. Tabii bunların hepsini ezberle, ezberlemeyebilirsiniz ama en azından bunu bilmenizi istiyorum. Çin propagandalarının etkisinde kalan Hun hükümdarı Hohanye, Çin'e bağlanma fikrini benimsediyse de kardeşi Çi-Çi bağımsızlıktan vazgeçmedi. Sana sorar der ki Büyük Hun Devleti'nin yıkılış sürecinde işte bağımsızlıktan vazgeçmeyen kişi, işte sıralar bütün e, bu isimleri. Ne diyeceksin? Çi-Çi diyeceksin. Lütfen bunu unutma. Şimdi bu e, Hohanye tabii ne istiyor? Çin'e bağlanma fikrini düşünüyor. Çi-Çi ise bağımsızlığı istiyor. Bu yüzden devlet ikiye ayrılacak Büyük, Büyük Hun Devleti. E, Çi-Çi'nin önderliğinde Batı Hunları kurulacak. Bir de Hohanye e, önderliğinde e, Güney Hunları kurulacak. Burada Kuzey Hunları ve Güney Hunları yazıyor ya canlar. Bunu sadece Güney Hunları olarak düşünün, tamam mı? Daha sonrasında Çi-Çi öldükten sonra zaten e, Batı Hunları Çin hakimiyetine girecek. Güney Hunları da zaten hakimiyet altındaydı Huan Yi döneminde. Ardından bu esaretten kurtulmak istiyor ve bağımsızlığını sağlıyor. Bağımsızlığını sağladıktan sonra Güney Hunları kendi arasında anlaşamıyor ve ikiye ayrılıyor. Kuzey Hunları ve Güney Hunları. Zaten bunlar da Çin'in e, esareti altına girme, girme, girmek istemedikleri için inşallah konuşacağım ve dersimizi bitireceğiz. Ne yaptılar canlar? Kavimler göçünü başlattılar diyeceğiz. Kavimler göçüyle Hunlar bütün barbar kavimleri Avrupa'nın içlerine doğru hareket ettirdi. Zaten biz kavimler göçünde detaylı bir şekilde işlemiştik. Bir sonraki dersimizde Göktürkleri işleyeceğiz ve Uygurları işleyeceğiz canlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.